Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, ne yapsak diye düşündüm. Sonra karar verdim. WhatsApp'ta bir şeyler göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada durum paylaşmıştım ben. Bu benim kanalımın durumu. Ama kanalımın durumu ama durumda herkesin görmesini istemiyorsunuz. Onun için nasıl yapabilirsiniz? üç nokta ayarlar, hesap, gizlilik, durum, durum. Bakın mesela şunlar hariç kişilerin derseniz, bakın mesela ben babamı bir de öğretmenlerimi işaretlemişim. Yani öğretmenlerim hariç herkes görüyor. Sadece öğretmenlerim görmüyor. Bir de sadece şu kişiler. Onu da işaretliyorsunuz. Sadece o kişiler görüyor. Bunda kişilerim. Yani üstte de kişilerim. Bu video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bayım dostlarım.